Orada bir süper kahraman var arkadaşlar. Hoş geldin Batman.
Hoş bulduk abi.
Gözlerin görmüyor mu?
Yok abi, ameliyat yaptırdım.
Ne ameliyatı?
Gözümü çizdirdim.
Ha, peki bizi görebiliyor musun şu an?
Seni net göremiyorum şu an.
Oğlum niye geldin bu gözlük? Bir fantazini anlat.
Abi fantezim şu an seni net görebilmek ya.
Nisan veya Mayıs ayıydı. Hanım dedi ki, Can dedi sen dedi bir tatile git. Ben Tayland'a bileti aldım on günlük. Bangkok'tayım. Bir tanesi geldi oturdu yanıma, merhaba hello. Açtık bir tane bira, tamam.
Oğlum sen evli değil misin?
Evliyim.
Eşin gönderdi seni Tayland'a.
Evet.
Bir içtin hanımefendi.
Evet.
Tamam devam et.
Bir şey olmadı. Asıl bomba geliyor.
Evet.
Bir baktım yanına bir arkadaşı daha geldi. Nasılsın, iyi misin? Ha ha kiki konuşuyorlar bunlar. Hadi dedi beraber otele gidelim. İki kız bir erkek. Lan dedim Melih dedim yıllarca dedim eşekler gibi çalıştın. Hep küçüklüğünde dedim bu grupları izliyordun. Lan dedim bir dene şunu.
Bir şey söyleyeceğim. Boşanmadınız değil mi?
Yok, yirmi beş yıldır hiçbir sıkıntı yok. Güveni sonsuzdur.
Güzel.
Ya bu şimdi kayıt olmuyor değil mi bunlar?
Hayır. Asla. Kayıt olduğuna dair bir kanıt var mı Allah'ını seversen? Ne iş yapıyorsun?
Abi lojistik diyeyim.
Ne demek o?
Ha işte kuryeyim abi ya.
Bir fantazimi anlatayım mı?
Anlat kral.
Götü büyük Efe.
Götü büyük Efe.
Evet. De sikime diye Hakan.
Sikime diye.
Onlarla beraber çıplaklar plajına gidip
Sen Efe, Hakan gidin.
çok istiyorum.
Çok istiyorsun.
Çok çok.
Niye onlarla gitmek istiyorsun?
Evde canlandırıyorum.
Ama niye? Yani niye onlarla gitmek? Onları çıplak mı görmek istiyorsun?
Ya hepimiz böyle el ele tutuşup.
Hakan hazır mısın?
Ya henüz hazır değilim buna. <laughs>